Kendinin ruhunu koru. Kendinin, kendinin muhafızı ol. Kendini kendinle koru. Koru kendini ya. Koru kendini, başka bir şey yok. Bir şey yaptım yok. Terk. Terk. Ha, sohbetlerde münakaşa edilmemeli. Lemalar yüz altıdan okuyorum. Kardeşlerime tavsiye ediyorum ki inşikaka, inşikak,
Ölmek mi abi?
şak, bölünmeye ve iftiraka, gruplaşmaya sebebiyet veren münakaşa etmesinler. Yalnız mudavele-i efkar suretinde niz, nizasız, niza, kavga etmeden mübaheseye alışsınlar.
Kavga etmek mi?
Yani müsbet konuşmayı alışmamız lazım. Kavga etmeden, grupçuluğa sebebiyet vermeden, abicilik, ustatlık, abicilik, şeyhlik, ne bileyim hocalığına e, entegre olmuş yani ona beynini bağlanmış, onun ağzı veya kafası olmuş, onun ağzıyla konuşmamak. Yani kendin ya, kend, sen sen ol. Ne demek? Yani öyle bir konuşuyor ki mesleğini, meşrebini esas yapıyor, pergeli oraya koyuyor, diğer bütün izahları o noktada yapıyor. Yani bu nedir? Ee, yalnız mudale efendim nizasız mübahase, yani iftiraka, iftirak o, fırkalara, gruplara sebebiyet verecek. İnşikaka, birbirine düşman olacak gibi münakaşalara girmemesi lazım. Mudaveli efkarı, yani fikir alışverişini nizasız, kavgasız bunu yapmaya nurcular alışması lazım. Becermemiz lazım. Mesela bir misal söyleyeyim. Dolduruyorum ya dersin için. Ustad diyor ki o gelecek zat diyor. Diyor mu? O gelecek zat geldiği zaman biz de diyor kabrimizde bakacağız, Allah'a şükredeceğiz. Adam diyor ki abi diyor her şey ustad, her şey Risale-i geldi bitti bitti, her şey bitti. Ama gelecek zat diyor. Ya aman falan. Evirip çevirip niye çeviriyorsun? Kim demiş sana bunu? Abisi demiş. Kendi düşünmüyor, kendisi kafasına yatıyor. Bak dedim, e, laykalarda imani mevzu sözlerle layka arasındaki fark şu. Bir tane farkı. İmani kitaplarda mektubat, şualar, sözler, lemalar. Doğru mu? Sözler, mektubat, lemalar, şualar. Tamam mı? Dört. Bu mevzularda imani esaslardır. Burada mana mertebesi nihayetsizdir. Her mana mertebesi doğrudur. Birinci kattan bakarsın, ikinci kattan bakar ötekisi. Mana mertebesi o demek. Beşinci kattan Zeytinburnu nasıl gözükür? Yedinci kattan nasıl gözükür? Öyle mi? Farklı. Ha. İmani sözler, mektubatta farklı farklı yorumlar hepsi caiz.
Lahikalarda yorum yoktur, mana mertebesi yoktur. Nettir, açıktır. Tevile kapısı açık yoktur. Tevile kapı açık olursa sistem yok olur. Nedir o? Yapmayın, girmeyin, dinlemeyin, gelecek, gelmeyecek, ver, verme tabirlerinden zıttı anlaşılamaz. Öyle ama hayır. Bu Risale'ne sadakat değil. Çünkü sari ifadeler tevil ediliyorsa tevil edilmeyecek hiçbir şey kalmaz. O zaman bizi bağlayan bir sistemin varlığından bahsedemeyiz. Adam siyasete giriyor. Ustad siyasete girmeyiniz diyor. Meşgul olmayınız diyor. Buna kızıyorsun. Niye kızıyorsun kardeşim? Ya ustad diyor ki siyasete girmeyiniz. Adama bak diyor, nurculuk adına girmiş diyor. Peki sen de bak ne yapıyorsun? Ustad gelecek diyor, bizzat gelecek diyor. Sen gelmeyecek diyorsun. O siyaset yapmayını yap anladığı gibi sen de geleceği de gelmeyecek diye anlıyorsun. Ne farkın var? Sen de tevil ediyorsun. Niye sari ifadelere kanaat etmiyorsun? Niye başkasının cebine aklını koydun? He? Ta, ustada tabi olsana. Ne zorun var? Ha onun hikmetini araştır. Ne, neyin nesidir diye. Şimdi niye bunu açtım? E bir bakıyorum böyle ama yani diyor, anladım tabii niye böyle yapıyor. E, iftiraka sebebiyet veren münakaşalı. Evet. Yani e, böyle, tamam kardeş sen anlarsın işte zamanla ama Risale. Demek ki Kastamonu ve Emirdağ'ındaki e, ifadelerde, lahikalardaki ifadede mana mertebesi yoktur. Neyse odur, nettir, sarihtir, tevile, yoruma yeri yoktur. Ve insanı istikamete koyan da odur.